Vallahi vatandaş çok kötü düşünüyor. Çok bunalımda herkes. Bunlara bir çare bulunması lazım. Yani devlet büyüklerinden ben de çok rica ediyorum bir Türk insanı, Türk hanımefendisi ve genci olarak. Aşırı zam var ortamda. Yani insanlar bunalıma girecek vaziyetteler kardeşim. Neden böyle oldu ben anlayamadım. Kendilerine güveniyoruz Sayın Tayyip Erdoğan'a. Yani zamlar için mi geldi? Sağ olsun yani, çok sağ olsun. Lütfen geldiyse seviyoruz, saygı da duyuyoruz. Lütfen zamlara çare bulsun. İnsanlar depresyonda. Başka da bir şey söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sorarsan da baha olmuş. Burası çok çok e, bildir biz geldik. Yani o bir sene geldik. Ee, yani insanlar çok gelirdiler. Şu anda çok çok bir parça ekmek baha olmuş. Bilmiyor biz yabancı. Kuzey Irak'tan geldim. Erbil'den geldim.
Evet.
Çok çok ucuzuydu. Şimdi yanımızda ucuzturdu buradan. Burada fana fana baha olmuş. Yani üç kadar dört kadar üstüne para gelmiş.
Yani eskiden bura daha ucuzdu, şimdi ülkeniz daha ucuz.
Evet. Evet. Şu anda yanımızda böyle bir kamis alacaksın. Türkiye'den gelmiş on beş bin dinara. Burada daha fazla olmuş. Yani Erbil'de Türk yani şey asbab, e, asbab var ya elbise. Elbise ucuzdurdu yanımızda. Sizin yanında baha olmuş. Elbise şu anda almıyoruz. Yanımızda ucuzturdur buradan. Anladın mı? Burada yapılıyor. Yanımızda ucuzdurdu buradan.
Peki neden sizce böyle oldu?
Vallahi bilmiyorum. Anlamıyorum. Şu anda ben de anlamıyorum. Paranız, ben o bir sene geldim. yüz dolar buzardım. sekiz yüz sekiz, evet. sekiz yüz elli T L'ye. sekiz yüz elli T L. Şu anda olmuş paranız e, endi olmuş iki bin e, kaç para? iki bin yedi yüz T L yüz dolara. Yani fana fana baha olmuş, bilmiyorum. Neden bir parça ekmek. Ben, ben yaşıyorum. Bas insanlar burası bilmiyorum nasıl yaşayacaklar. Nasıl ekmek taparlar, nasıl çalışarlar. Ee, insanlar, öğretmenler, herkese bu devlette nasıl yaşıyor ben bilmiyorum. Anam ben yaşayacağım. Bir hafta, iki hafta burada kalacağım, gideceğim. Bas insanlar burada kalanlar nasıl yaşayacaklar? Evet. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Hoşça kalın.
Yorum yok. Ne diyelim? <clears throat> Herhalde idare yetkisini doğru yönde kullanmıyor. Mesela ev sahipleri için getirdiği yüzde yirmi beşlik sınırı e, marketlerdeki fiyatlar içinde getirse anlarım. Sözümüz ev sahiplerine geçiyor, emeklilere geçiyor ama piyasaya, serbest piyasaya geçmiyor. Ne yapalım? Bu da geçer.
Özellikle seçimlerden sonra birçok alanda zam geldi. Evet. Vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
Ş- Ee, şimdi zam geldi. Yani seçimlerden sonra evet zam gelmiş olabilir ama yani şimdi yani ee, seçimle bir alakası yok yani.
Hı.
Gelen ülkenin başına gelen kişiyle alakası yok.
Hı hı.
Onu. Seçimlerden sonra geldi. Seçimlerden sonra halk rahatlayacak. Mesela iki mesela ikinci tura ertelendi o seçimler.
Hı
Neden? Halkın kafası karışıktı. Şimdi Tayyip'e verdi herkes oyu. Ne oldu? Halk rahatladı.
hı.
Değil mi? Evet, çok rahatız şu anda. Şu anda rahatız. Ben rahatım şu anda. Yani yaşıyorum en azından. Benim babam burada. Ha. İşsiz ama rahat benim babam abi. İşsiz ama rahat benim babam. Yani emekli olmuş benim babam.
Halinden memnunsun.
Evet, halimden memnunum ben. Yani gelen zamlar za- zam mı bizi etkiliyor? Zam ola- olduğu kadar maaş da alıyorsun. Bu kadar yani. O- bu kadar yani. Konu kapandı.
Peki teşekkür ederim. Sizlere soralım. Son dönemde gelen zamları soruyoruz. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Vatandaş ne düşünecek? Zamlar bütün dünyadaki ekonominin daralması gibi bu ülkede de zamlar elbette ekonomi gereği olarak yapılıyor. Yani burada bir özel kasıt şudur budur bir şey ben aramıyorum.
Hı hı. Aslında dünyada olan bir şey.
Evet, ben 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 çünkü ekonomistim.
Hı hı.
Ee, onun için e, petrol olsun, altın olsun, dolar olsun, bu bizim ekonomimizi alt üst eden
Hı hı.
veriler. Ama bize bağlı değil.
Hı hı.
Ha?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Burası bak mesela arka tarafta bak yeni yol yapım var. Neymiş burası Bakırköy Belediyesi'ne aitmiş. Şu taraf aşağısı da e, Büyükşehir'e ait. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu için yapmıyor. E, o tarafta Bakırköy'de, bu tarafta Bakırköy'de. Sen niye yapmıyorsun kardeşim? Sen bu yol, yolu pis bırakıyorsun ama burayı yol döşüyorsun, yapıyorsun. İkisi de aynı şey. Bir arka bir Allah aşkına bir arkaya bir bakın ya. Bir arka sokakta ya.
Evet ya.
Burasını yapmıyormuş da burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait, burası Bakırköy'e ait. Burasıya karışamıyormuş. Ne alakası var ya? Bu da Bakırköy'de, burası Bakırköy'de. Sanki orası Van, burası Hakkari. Öyle şey mi olur ya? Ya orayı da yap. Burası pis kalacak, burası temiz mi kalacak? Öyle şey mi olur ya? Ya bunlar ne için biliyor musun? Herkes her tarafta reklam asmışlar. Bak şimdiye kadar bu yollar niye yapılmadı? E iki bin yirmi dört seçimler yaklaşıyor. E bu da belediye başkanı. Zaten bu e, yani kimse sevmiyor belediye başkanı. Niye biliyor musun?
Hakaret etmeden konuş.
Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika.
Kimse hakaret
Bak ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bak herkes biliyor. Bir dakika.
Bütün bu Bakırköy Belediye Başkanı olduğunu biliyor. Niye biliyor musun? Garibanın yanında olmaz. Her gün herkes herkes söylüyor. Yeşilyurt Yeşilköy var ya, zenginlerin yanında oluyor. Onların yanında. Bak her gün duyuyor. Niye? iki bin yirmi dört seçimlere yaklaşıyor. Şimdi yolları yapıyorlar. Niye? Bu adam kurnaz. Yani seçimler yaklaşıyor. Herkes gelsin ona oy versin. Şimdi evet, reklam amaçlı.
Yani reklam amaçlı mı yapılıyor?
Şimdi bak arkada yol yapıyor. Az önce dediğim gibi. Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Burası da Bakırköy. Bakırköy Belediyesi'ne yolu yapıyor. Burayı yapmıyor. E dediğim gibi burası pislik kalıyor, burası temiz kalıyor. Bir arka, Allah aşkına bir gidin bak arka tarafa bakın, çekin. Yani iki bin yirmi dört seçimleri yaklaştığı için bak şimdiye kadar aklın neredeydi? Şimdiye kadar niye yapmadın? Niye yapmadın? Evet. Dediğim gibi seçimler yaklaşıyor. Baksana reklamlar bile meydana dizmişler. Her tarafa yol yapıyorlar.
Vatandaşların peki fikri değişecek mi?
İnşallah değişmez yani. Ee, ama değişir bence.
Yani adayın mı değişmesini istiyorsunuz?
İnşallah adayın değişmesini, bu Bakırköy Belediye Başkanı'nın değişmesini istiyoruz yani. Şimdiye kadar da aklın neredeydi? Seçimler ak, seçimler yaklaşıyor mu? Şimdi aklın başına geldi. Her yollar yapıp. Şimdi aklın neredeydi? Yok, gelmez. Ha, herkes kurnaz olmuş baba ya. Herkes kurnaz olmuş yani, ak, alıp başını gidiyor yani.
Günün sorusunu da o zaman size vaktiniz varsa sorayım. Biliyorsunuz seçimlerden sonra birçok alanda zamlar geldi. Gelmeye de devam ediyor.
Devam ediyor, hala devam ediyor.
Vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
Zaten herkes zaten herkesin söylediği gibi herkes alıştı zaten zamları. Gelmeye de devam ediyor. Dün bir tane kahve alacaktım. Bir tane bak bugün şimdi sana dört lira veriyorum dedi. Bak yarın dedi yine beş lira olacak dedi. Bak unutma. Yarın beş lira olacak. Yani bir gün alamadım yani. Hala zamlar da gelmeye devam ediyor. Yani çünkü televizyonlarda bile konuşuyor, yorum yapıyorlar. O hak şeyde e, C H P ne bileyim işte diğer partiler. Hani artık her şey e, otomobile ne bileyim şey bütün şeyleri zamları indirsinler diyor ama bu hala koltuğunda oturmuş keyfine bakıyor yani. Hiçbir şeyde dur demiyor yani.
Düzelecek mi şartlar peki sizce?
E, zannetmiyorum hala düzelmez. Bu gidişle düzelmez abi. Zaten ya, millet zaten alışverişini doğru düzgün yapamıyor. Evine ekmek götüremiyor. Zaten battı kadar battı zaten. Ve zamlar gelmeye devam ediyor. Ha, bu gidiş yani iyi gidişat değil yani.
Bir noktada da e, böyle şikayet edenlere, eleştirenlere şükürsüzlük yapıyor diyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yanlış yanlış. Eleştirenler de doğru söylüyor ama. Eleştirenler, o eleştirenler var bak doğru söylüyorlar. Hani bu kişiler eleştirenler söylüyor, o eleştirenler doğru söylüyor. Çünkü eleştirenler e, evine ekmek götürmeyenler yani. Bir şey alamayanlar yani. Ha sen AK Parti'ye hani seçimlerde AK Parti'ye oy verenlere sabah kadar göbek attınız, alay çektiniz. Bunların keyfi yerinde. Peki onların diğerleri keyfi yerinde değil. He? Onları ne yapacaksınız? Zam hala bak zam gelmeye devam ediyor. Yani battıkça batıyoruz yani.
Battıkça batıyoruz yani. Bak bak Allah aşkına şu kalabalığa bak ya. Bir tanesi var ya dükkana giremiyor ya. Dükkana giremiyor.
Ama bazı vatandaşlar da diyor ki şu kalabalığa bir bakın.
Dükkana giremiyor.
Eğer işte ekonomik kriz olsa bu kalabalık olur mu?
İşte ekonomik işte ekonomik işte ekonomik kriz bu.
Herkes alışverişini yapıyor diyorlar.
Hayır hayır hayır. Bak tamam bu kalabalık böyle gösteriyor ama kimse alışveriş yapamıyor. İşte ekonomi, ekonomi zaten batıyor. Ekonomi batmasaydı şurası boş kalırdı. Herkes dükkanlarda olurdu. Ya bir bakın fiyatlara bak ya. Çorba kaç para? Bir çorba otuz. Zaten daha önce de siz söylediniz. Çorbanın yarısı yirmi beşti ya, yirmi beşti. Ha herkes ya.
Bazı yerde çorba yirmi lira, bazen yerde elli lira.
Neden öyle?
Herkes fahiş yapıyor.
Genel yapıyorlar ama Cumhurbaşkanı mı diye gel.
Herkes fahiş zam yapıyor.
Ağam sen çorbayı elli kağıt yap.
Camı kapatın önce fahiş zam yapıyor. Fahiş zam gelmeden ha bak böyle şeyler de var ama bak.
Pageller yapıyorlar.
Adamlar da var yani böyle.
Cumhurbaşkanı işini karı bırakmış fiyatlarla mı uğraşacak?
Abi C H P'liler mi yapıyor zammı?
Ya C H P'ler de oğlum kim yapıyor?
AK Partililer yapıyor.
Ya bir getir, ikiden bir getir.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz.